Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime.
Ver ver, ulan bes ver.
Ulan biz! Ana! Mutlu musun? Sonunda istediğin set ortamına geldik.
Uf, çok mutluyum ya. Şu anonsu yapayım artık.
Ya gitti orada kamera açısına falan baktı. Kadir gülme a**ayım ya.
Kadir.
Ertan yanmayalım mı?
O kadar şu an huzurluyum, mutluyum. Yaka mikrofonları, stüdyo, ışıklar, set, ışıklar, ışıklar.
Işıklar. Işık şibi.
Osman, keyfin yerinde mi?
Bok gibi.
Peki neden Osman?
Yani ben böyle hayal etmemiştim ya.
Hayal eder miydin dijital dünyanın uçsuz bucaksız engin sularından buralara düşeceğini?
Yok maalesef.
Şu an galvaniz boruyla ışık tutuyorsun iki tane zırtoya.
Aynen öyle.
Nerelisin bu arada?
Giresunluyum.
Teşekkürler Osman.
Dikkat et kendine Osman.
Yanımda eski Late Night Show sahibi Ali Biçim ve ben eski çocuk yıldız Mesut Can Tomay. Bugün gördüğünüz üzere hepinizin ilk bakışta gözlerini yaşartacak, duygularına hakim olamayacağı bir ambiyansın içerisindeyiz. Peki, sizin aklınızdaki soruya cevap vermek için buradayım. Bugün ne yapacağız?
Jason Statham. Ulan ne hikayeydi be. Yani Jason Statham hikayesini kaç videodur anlatıyoruz? İlk Kemal'li videoda mı anlatmıştık?
Yanılmıyorsam dört beş videoda anlattık.
İlk orada aklımıza geldi.
<clears throat> İlk Freak Ninja ikide sen söyledin. Hatta sana söylediğim cümle kalıbını da söylüyorum.
Hikaye...
Bu çocuğunun bize iki yüz bin lira borcu var dedim.
Evet, evet. Bu hikayeyi anlatmak istedik çünkü başka türlü anlatamazdık. Özcan Show'un yardımıyla da bir animasyon dünyasının içine girdik. İlk animasyon deneyimim mi? İç herif.
Yok. Daha önce Toy Story'de oynamıştım.
Ne oynadın?
Buzz Lightyear oynadım. Ha.
Robotun çükünü mü oynadın orada?
Ha, aynen. Sonsuzluk ve ötesi.
Abi normalde kendi aramızda bu hikayeyi anlatıyoruz. Evet, adamın bize iki yüz bin lira borcu var ama size nasıl anlatacağımıza dair gerçekten acayip kafa patlattık. Ve Özcan Show'un yardımıyla onun dünyasına girdik. Enteresan bir şekilde herhalde hikayeye gireceğiz ama önce biz bir realinden başlayalım.
Böyle fantastik bir destek olmasa bu arada size böyle bir şey anlatamazdık. Yani tutup da Jason Statham'ı buraya getiremeyeceğimiz için ki <laughs> aslında babama söylesem bir yolu bulunur gibime geliyor ama bundan takribi dört beş sene önceydi. Özcan Deniz'in dizisi yeni bitmiş. Bebeköy'de kivi içiyorduk. Dertli dertli düşünüyordum o sıralar. Ne yapacaktım? Kariyerim nasıl devam etmeliydi? Yolun kalanında nasıl yürümeliydim? Ki çocuk starlık davası benim kalan hayatımda başımı yakmasın. Ne yapacağım diye büyük bir buhrana kapılmışken Tanrı karşıma tekrardan Ali Biçim denen otuz ikilik ablayı yolladı.
O da o sıralar hiç iyi değildi.
Ben hiç iyi değildim ya.
Ne kadar kötüydün?
Of. iki bin on sekiz yılı ne rezalet bir yıldı ya. Az önce anlatmadım, belki ileride animasyonla anlatabileceğimiz bir cezaevi hikayem var. Onda belki Pixar Özcan Show işbirliğiyle yapabiliriz. Ulan biz! Ee, iki bin on sekiz benim <laughs> gibiydi ya. <laughs> Açık ve net söylüyorum. Maddi manevi. Her şey berbat gidiyordu. Her şey. Bir ara ee, arkadaşımın evinde kalmak zorunda kaldım. Arkadaşımın evi de sağ olsun ev değil, inşaat halindeydi. Toz toprak.
Arkadaşımın barakası diyecekti daha doğrusu.
Baraka daha iyi bir şey lan.
Su tası vardı, yerden su içiyordu. Kumu vardı, oraya sıçıyordu.
Ha, aynen aynen.
Gittiğimde onu ne hallerde gördüm.
Bok kokuyordum.
<laughs> Evet.
Ama beni e, beni beni yerde yatarken gören tek adamdır ha. Bayağı bildiğin şey, taş zeminde yatıyordum.
Saçı başı dağılmış, bıyıkları yeterince itici, kilolu.
Perişan bir kilo.
Her gün gidip bir pasajdan bir adamdan tütün alıyordu. Eve geliyordu, yüz tane falan sarıp onu içiyordu. Tam bittik dedik. Her şey olağan hızıyla kötü gitmeye devam ediyordu. Ta ki yapımcı bir abimizden o elem telefon gelene kadar. Ertesi gün Ali ablayla atladık, ofisine gittik.
Yani babanın bizimle geldiği çok iyi oldu ya. Niye her toplantıya zırt pırt adamı çağırıyorsun ya?
Ne yapayım lan ben? Ne yapayım? Tutturdu geleceğim diye kocaman adam, gelme mi diyeyim? Babam lan o benim, babam. Başında sekiz köşe kasketiyle babam.
Bak oğlum, daha sizin sıçtığınız pok denize inmedi. Sizi kolay kandırırlar. Bu ibne hakkında milletin parasını falan ödemiyor diye şeyler söylüyorlar. Allah vere de sizin paranızı vermez de onun amına korum.
Baba bir şey diyeceğim. Sen yine de çok şey yapma olur mu? Hani böyle zıplama, biz Ali ablayla konuşuruz.
Karışanın amına koyayım bu saatten sonra.
Ertuğrul Bey sizi bekliyor efendim. Teşekkür ederiz, sağ olun. Yapımcının ofisine gittik. Nasıl bir tipti o ya o? Ya bazı insanların tipinde dolandırıcılık var ya, o çok doğru bir şey ya. Tipten dolandıracağı çok belli ama biz de salak mıyız ya? Ama salak değil, çaresiziz.
İnanmak istiyorduk o zaman.
Evet, inanmak istiyoruz.
Ve adamın gerçekten dışarıdan şöyle bir izlenimi var. Selam veriyorsun zaten. Tokalaştığın an cüzdanın kayboluyor. Öyle bir adam.
Bir gün yine böyle oturuyoruz. Kapıdan içeri Kenan girdi.
Kenan?
İmirzalıoğlu Ertuğrul abi dedi. Ba Ertuğrul abi der. Bu Kıvanç dedi.
Tatlı tu.
He aynen ya, bu Kıvanç Tatlıtuğ dedi. Ba yanlış yaptı dedi. Vay efendim yoldan geçerken selam vermemiş de bilmem ne. Hemen bir telefonu açtım Kıvanç'a. Atla gel lan buraya bok yiyen uşağı dedim, geldi. Aman Ertuğrul abi, aman Ertuğrul abi. Ben görmedim de falan fişman da. Barıştırdım bunları, gönderdim. Hepsi beni abisi gibi görür. Seve yani.
Ya eyvallah Ertuğrul abi de ya bu bizim filmin senaryosu neyle alakalı abi?
Abi evet, senin için de sakıncası yoksa konuyu öğrenebilir miyiz biz ya?
Ya siz boş verin konuyu Ertuğrul Bey. Senelerin adamı üstad amına koyayım ya. Konulu konusuz ne film çevirsen bizim çocuklar okey Ertuğrul Bey. Eti sizin kemiği benim. Etinden korkanın kemiğini sikim.
Baba sen ne diyorsun Allah için ya?
kırk yılın başında bir tane uzun metraj film gelmiş. Ne konuşuyorsunuz lan şimdi burada? Oynamıyor mu diyeceksin Mesut?
Siz benim gözümde farklısınız uşaklar. Bir kere sizde star ışığı var. Sizi bir filmde patlatacağım. Oradan alıp yürüyeceksiniz. Canım evladım.
Sağ ol abi de e, ama önce şu senaryoyu bir görseydik ya.
Abi sen bak yanlış anlama, benim abimsin sen yine ama senaryo iyi değilse vallahi ben yokum. Sinema benim için bir rüya abi. O beyaz perdeye yansıyan sihirli görüntülerse benim için parıltı niteliğinde. Ben gerçekten aktörüm ve iyi bir işin içinde yer almak istiyorum.
Size adam başı yüz kağıttan iki yüz bin lira avans.
Senaryosunun koyayım abi, sana bir şey olmasın. Nereye imzalayalım? Yat yere sırtını imzalayayım bu saatten sonra.
Ulan biz!
Sözleşme gereği bizim film vizyona girene kadar hiçbir projede yer almayacaksınız. Filmi çeker, goruz, ondan sonrası serbest.
Ertuğrul abiz, avansı ne zaman alırız?
Derhal, derhal.
O derhal oldu dört ay koyayım. Yani o zaman nasıl geçti ben hiçbir şekilde anlamadım ya. Bir de sözleşme var diye başka yere zıplayamıyoruz, teklif kabul edemiyoruz. O nasıl bir perişanlıktır ya? Sözde iki yüz bin lira için.
Suda iki yüz bin liramız var ama ben hala babamdan harçlık istiyorum. Gacı ile görüşeceğim diyorum, bana elli lira falan veriyor. Evde kavga ediyoruz, tuzluk atıyor bana.
Çok kötüydü ya.
Sürekli ne tükettiğini hatırlıyor musun?
Ne tüketiyordum?
Senin kaldığın ev zaten Survivor Gönüllüler Adası gibiydi. Ekmek, patates.
Patso dedikleri.
Patso. Yani bir gerizekalı yalandan hani bunu meşrulaştırmak için patso demiş de.
Daha samimi sempatik hale getirmiş.
Ekmek, ha, ekmek ve yavan patates bunun adı. Başka bir şey değil. O kadar kötü bir hale geldi ki baba bir ara. Sağlığından olacak raddeye geldi.
Evet ya. Durum maalesef vahim Ali Bey. Midenizin pilor kanalı neredeyse tıkanmış. Pars superior'dan pars horizontalize kadar pek çok bölgede semptomlar görüyorum. E neyin var doktor bey? Yani şu, şunu benim anlayacağım dilde söyleyin ya. Patates ekmek yemekten içiniz tıkanmış. Ağzına sıçmışsınız midenin, anasını. Mide mide değil bok çuvalına dönmüş. Geçmiş olsun. Şimdi anlıyorum. <laughs> Allah'ım ya. Peki çaresi nedir?
Çaresi yok, bedeli var lan. Para, çare para lan. Aramadı mı şu yapımcı? Bizim film işi ne oldu ya?
Daha dün yine aradım. Açmıyor telefonlarımız.
Benimkini de açmıyor ya. yüz elli kere çaldırdım belki adamı.
Başka numaradan mı arasak?
Arayalım. Kimden arayalım?
Affedersiniz hocam ya, bir telefonunuzu kullanabilir miyim?
Sen benim gözümde farklısın Berkcan Güven. Bir kere senin de star ışığı var. Seni bir filmde patlatacağım. Oradan alıp yürüyeceksin.
Kanka! <laughs>
Bana bak sarı olan sana ne diyeceğim. Bu rapçi mepçi ortamlarında çok karı göz oluyor diyorlar. Ona ne dersin mesela? Bu son dönemde bir tane kafası parlak uşak falan çıktı ya mesela. O s*** mi durumu nedir? Çok affedersin, kusura bakma ya. Alo.
Ertuğrul abi. Selam abi. Ay, ay, Ali Biçim ben. Ulan biz hatırladın mı?
Ha Ali kardeşim, ben de şimdi bankaya gidiyorum sizin parayı yatırma. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz yerinizde mi? Berkcan Güven'in de bak çok selamı var.
Kanka! <laughs> Kanka! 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 <laughs> Aleykümselam abi. Ya Ertuğrul abi bu ödeme işi çok gecikti ya. Daha fazla uzayacaksa şu sözleşmeleri feshedelim abi. Yani biz çok zor durumdayız. Dışarıdan iş de kabul edemiyoruz.
Ya siz bana niye demiyorsunuz ya? Derhal indi bankaya gidiyorum. Sizin para işini hallediyorum. Derhal.
Adamı arıyoruz, ulaşmaya çalışıyoruz, açmıyor. Bir ara yanlışlıkla benim telefonumu açar gibi oldu, kapattı. Yani hani saniye işlemeye başladı, kapattı. Duygularımla oynamak için yaptı büyük ihtimalle. Ve WhatsApp'tan sadece şöyle bir şey yazdı. Mesut'cum ben Kıbrıs'a gidiyorum. üç gün sonra geldiğimde görüşmek üzere. Aradan on altı gün geçti. Ne aradı, ne mesaj attı, ne mail attı, ne LinkedIn'den ulaştı, ne Flickr'dan yazdı, ne Facebook'tan dürttü.
Yoncası zaten yok.
Bittik lan, bittik. İliğimiz, kemiğimiz soğuruldu. Baba ayrı arıyor, ben ayrı arıyorum. Başka numaralardan apayrı arıyoruz.
Bir de şey böyle, kardeşim birazdan seni arayacağım meşhur mesajı.
Puslu bir ses tonu.
Çok susadım ya.
Niye bunu da ağlayarak anlatıyorsun lan?
Abi ben acayip susadım ya.
İç. Abi sen dur bir dakika. Kayıtta değil mi? İyi, bunları hep kullanalım. Neden mesela bir şey isteyeceğin zaman acındırma paketini devreye sokuyorsun? Bak, su isteyeceksin ya, şunu söyleyeceksin. Ben su içmek istiyorum, su alabilir miyim?
Ya.
Bu kadar basit.
O zaman ben de şey dileyim. Sürahi alabilir miyim? Ananı s-
Oo! Animasyon dünyası böyle bir şeymiş. Şimdi seni daha iyi anlıyorum rahmetli. <laughs> En son canımıza tak etti. Kalktık gittik ofisi bastık. Hem de kimle? Karslı babamla beraber. Karslı babam sadece babam olmadığını iddia ediyor. Bir yandan bizim menajerimizmiş de. Karslı stereo pipis.
Bak gedeler, siz hiç ağzınızı açmayın, bana bırakın konuşmayı ben yapacağım. Ben sizin bir yerde şimdi estağfurullah, kariyer yönetiminizi de planlıyorum, anladın mı yani bak.
Mesut ağzına sıçayım Mesut. Ağzının ortasına sıçayım senin.
Ben ne yapayım lan, ben ne yapayım? Kendisi geldi.
Ertuğrul Bey sizi bekliyor efendim. Çok sağ olun. Geç Mesut. Geç.
Oy, işler çok karıştı arkadaşlar. Benim ortak, sen kafasına göre git bir filme ortak ol bu yiyen evladı. Filmde bir sahne mi varmış, ne varmış, tutturmuş illa ki Jason Statham oynayacak.
Jason Statham. Bildiğimiz Jason Statham.
Aynen. Yok mu bu kel kafalı uşak? Ufak bir yerde görünüp gidici. iki yüz bin T L istiyor. Biz de çıkarıp verdik haliyle. Sonra bu vazgeçiyor, filmde oynamayacağım diye yan çiziyor. E diyoruz ki parayı geri ver, onu da vermiyor.
Ee Ertuğrul abi, bizim parayla bunun ne alakası var?
Sizin para Jason Statham'da arkadaşlar.
Nasıl?
Parayı aldığım gibi size yollayacaktım. Bu olay olunca yollayamadım. Demem o ki sizin iki yüz bin T L Jason Statham'da kaldı.
Ya adam bana resmen telefonda şunu söyledi. Jason'ı arıyoruz, açmıyor. Arıyorum, açmıyor. Arıyorum, açmıyor. Ne diyeyim?
Jason'ı arıyorum açmıyor ne demek ya? on beş on altı yaşındaki bir çocuk uyumadan şunu düşünüyor. Ya acaba yarın Jason Statham telefonları açacak mı?
Ya da bize cep bank yapacak mı?
Ki cep bank limiti beş yüz lira. <laughs> Nasıl olacak? Benim böyle bir travmayla büyümeye hakkım var mı? Ben şimdi ne yapayım lan? Bu saatten sonra benden ne bekliyor toplum? Ben eski bir çocuk yıldızı olmayı kendime nasıl yedirebilirim? Cümleye bak, Jason açmıyor. <laughs> Neyim ki ben bu saatten sonra? Canımı artık harbi tak etti. Burama kadar geldi. Senin dedim ananı evveliyatını geliyoruz. Kalkacağız dedim, oraya gideceğiz. O adamla yüz yüze konuşacağız. Ama bu meseleyi bitireceğiz. Bu artık oyunculuk, yıldızlık, para, pul, battık bittik hikayesi değil. Bu şeref meselesi.
O parayı s*** alacağız Jason'dan. Amerika vize falan filan diyoruz da vizeye başvurduk, hızlandırmak için bir şey yapmak lazımdı. Kime gittik? Nasıl? Radi abi ocağına düştük ya. Bizim acil Amerika'ya gitmemiz lazım. Hayat memat meselesi artık.
Merak etmeyin çocuklar. Vize işini ben hallederim. Amerika'da yüksek yerlerde tanıdıklarım var.
Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederiz.
Dur bakayım, çalıyor.
Alo.
Ha Trump, selamünaleyküm Radi ben. Benim iki kardeşim var. Amerika'ya gelecek. Şunlara iki vize veriver.
Vereyim. Ketçap mayonez olsun mu?
Nasıl?
Bakkal dükkanı mı lan burası? Koskoca başkanım ben. Beni ne arıyorsun?
Durum acil Trump. Hayat memat meselesi diyorlar. Yardımın lazım.
Kaç kişi bunlar?
E, alo başkanım. Selamünaleyküm. Abi ben Mesut Rıdvan abi.
İki tam bir öğrenci.
İki kişiye veririm. Sen ücreti ateşle.
Ne ücreti?
Beleş mi vereceğiz amına kodumun yamyamı? Yüzer dolar hizmet bedeli var. Yolla parayı, al vizeyi.
iki yüz dolarınız var mı çocuklar?
Ee, abi Jason Statham'dan alır almaz sana verelim ya. Şu an yok amına koyayım.
He tamam. Ben yollayayım o zaman şimdi.
Los Angeles'a geldik.
Evet.
Sunset'teyiz. Jason Statham'ı arıyoruz.
Ortam yanıyor, gacılar macılar.
Öf.
Ama bizim bir derdimiz var. Jason Statham'ı bulmak. Bu adam nerede takılır? Ne yer? Ne içer? Kiminle görüşür? Kiminle konuşur? Bir şekilde yakalamamız lazım bu herifi. Baba biz bu adamı görmeye gittik buraya. Sonra şöyle bir muhabbet kulağımıza çalındı ki baba ağır kumarbazmış. Tombalalarda hayatını yemiş. Böbrek masalarda ciğerini çürütmüş.
Şaka gibi ya.
Bir gecede altmış beş bin dolar çalışır diyor poker masasında. O zamanın kuru altmış beş bin dolar ne yapıyor? Çarpı üç. iki yüz bin Türk lirası.
iki yüz bin. Şaka gibi.
Bizim ne kadar alacağımız var? iki yüz bin Türk lirası.
iki yüz bin.
O iki yüz bin ya bizim iki yüz binse?
Bence bizim iki yüz bindi ya.
Aldı bizi bir düşünce. Sonra bir adamla karşılaştık.
Joe Pesci tipli bir adamla karşılaştık.
<laughs> Jason'ın <clears throat> bu zaafından bize bahsetti. Bunu ayıkladıktan sonra biz dedik baba burayı basalım. Kalkalım gidelim. Bir tombala salonuna, Jason'ın yanına. Akşam tombala çevireceklermiş. Var dediler.
Vay dendi.
Bana bak. İçeri girince adama ne diyeceğiz?
Ne diyeceğiz? Var mı ya? Amerika'ya kadar gelmişiz. Herifin kapısındayız. Kapıyı açarsa ne diyeceğiz? Paramızı isteyeceğiz. Gerekirse ters yaparız. Bu iş çok uzadı Mesut.
Sert mi girelim diyorsun?
Ya bırak inceldiği yerden kopsun ya. Jason Statham'ın ya. Bırak gerekirse sert yaparız ya.
Fark ederse Kur'an çarpsın. Haklısın.
Otuz altı, yirmi sekiz. Yalnız bir.
Yine şeş beş kaldık avradı.
Yalnız beş.
At abi kağıdı yere.
Tirtme şimdi pulunu totemini Serdar.
Tamam baba, sakin.
Dün birinci çinkoya Robert Downey Junior'la gel dedim. İkramiyenize basayım. Ne yapacağım lan on beş doları?
Abi, iki tane çocuk geldi. Seni soruşturuyorlar.
Ulan son çocuğu sen utanmıyor musun lan garibanın hakkını yemeye? Kelinin aynası bizim paramızı ver oğlum, bizim paramızı ver bak. Yoksa Allah belamı versin senin geçmişin, senin izzetin hepsini beni çileden çıkarmayın lan. Ben kaç senedir bu sektöre emek verdim lan. Benim canımı sıkma. Koydumun oğlu.
Jason bizi sikecek. Bir dayak yedik. Bak ben de dayak yedim. Büyük gruptan sen de dayak yedin.
Ben de dayak yedim. Hayvan dayak yedim. on beş kişiden dayak yedim.
Yani böyle bir şey yok ama dayak yedikten sonra gerçekten insanların hayatında başka bir pencere açılıyormuş. Ben onu gördüm. Silkeleniyorsun.
Ben on beş kişiden dayak yedim. Böyle bir dayak yemedim. on beş kişiyi sen yedin mi? Nasıl böyle etkili dövebilirsin bir insan ya?
Bu arada Jason Statham Ağır dövermiş.
Ağır döver.
Yani abla şimdi animasyon <laughs> olarak bunu anlatmaya çalıştık.
Ben bu arada öyle şeyler, şimdi ciddi ciddi objektife bakarak anlattık ya, ağır dayak yedik falan. Deli gibi hissediyorum kendimi. Doğal mı sence?
Hayır, niye?
Yaşamadığımız şeyleri yaşamışız gibi anlatıp animasyonun aziz kollarına sığındığımız için olabilir mi?
Hayır ya, biz de aslında bak iki yüz bin lira Jason Statham olayları gerçek ama tabii ki bazı yerler düzmece izlenelim diye. <laughs> E, ama sizi kandırmıyoruz.
Düzmece değil, buna mübalağa deniyor.
E, ve enteresan yani, böyle bir garip bir hikaye yaşadık.
Yüreğinizin sesini dinleyin ve bize inanın istiyoruz. Çünkü biz böyle bir şey yaşadık.
Bizde yalan yok.
Bunu size önden tease ettik. Böyle bir durum başımıza geldi dedik. Uzun bir süre beklediniz. Bu hikaye ne? Şimdi işin içine animasyon bulaştı ve bir yerden sonra acaba dümen mi bu diye düşünmeye başladıysanız sakın öyle bir şey aklınıza gelmesin. Biz bu olayı yaşadık. Yalnızca seyir zevki yüksek olsun diye birkaç uyduruk yer ekledik.
İşin özü arkadaşlar, Cengiz Aytmatov'un bir sözü vardır. Sen kendini biliyorsan kendini bilmezlerin söyledikleri anlamsızdır. Unutma, her gereksiz eleştiri gizli bir hayranlıktır. Ne kadar yükselirsen yüksel, hep küçük görür seni uçmak bilmeyenler.
Senin tam Osman ya. Cengiz Aytmatov diyor. Yüksek görür uçmayı bilmeyenler diyor.
Nietzsche diyorum.
Vıj vıj diyorsun oradan ya. Fu amına koyayım ya.
Nasıl tükürdün lan oraya?
Saçmalıyım ben, oraya kadar tükürebiliyorum. Ama güzel videoydu şimdi Allah için.
Sezen Aksu'nun yeni single'ını dinledin mi?
Hangisini?
Yeni single'ı. Ben de buradan giderim, ezdirmem kendimi ama. Adam baba attı onu, o düşürme değil ha. O düşürme değil.
Şimdi buradan tırmanıp seni bak geliyorum. Biz nasıl bir işe bulaştık ya?
Bence güzel oldu ya.
Şöyle hangar kadar setlerde Alexa kameralarla çalışıyorduk. Şuna bak. Tepeden Osman sarkıyor.
Adam şunla ya, Vileda sopası bakar mısın? Vileda bize temizlik ürünü gönderdi. Ne olur.
İmkansızlıklar.
Ne olur, çok pisliğin içinde yaşıyoruz. Burak ayakkabılarımızı göstersene ya.
Ayakkabı yapmışsın.
Ha, ayakkabım ikiye ayrıldı.
Ya yine acındırma paketini devreye sokma. Ayakkabı almak istedim, ayakkabı aldım ya.
Vallahi ya. Murat Allah Kur'an çarpsın, ayakkabım ikiye ayrıldı ya.
Abi yeni ayakkabı alması için ayakkabım yarıldı. Sokakta yalın ayak gezdim, ıslandım demesim gerekiyor ya.
<laughs> Kanka.
Ulan bes ver, son ulan bes ver.
Ulan biz! Aga! Korku evi linki yukarıda. <laughs>